Doğduğun Ev Kaderindir sezon finali kararımı aldı. Doğduğun Ev Kaderindir dizimiz biliyorsunuz malum sebeplerden dolayı çekimlerine ara vermek zorunda kalmıştı. Ve bu mecburi aranın ne kadar süreceği de açıkçası pek belli değil. yirmi sekiz Mart Cumartesi gecesi dizinin bir fake hesabından Doğduğun Ev Kaderindir en son bölümü ile sezon finali yapmıştır. Sağlıklı yeni bir sezonda görüşebilmek dileğiyle diye bir tweet yayınlandı. Ortalığı karıştıran bu tweet dizimizi seven takipçilerini bir hayli üzdü. Tweet'e ise Demet Özdemir'in fanlarından ilk cevap geldi. Resmi hesap değilsiniz, üzerinize vazife olmayan paylaşımlar yapmayın. Biz bu videoyu yayına verdiğimiz dakikalarda henüz Doğduğun Ev Kaderindir ekibinden olaya açıklık getiren resmi bir açıklama yapılmadı. Umuyoruz ki bu haber tamamıyla yalandır ve dizimiz en kısa sürede setlere dönüp yeni bölüm çekimlerine başlar. Konuyla ilgili yeni bilgiler geldikçe aktarmaya devam edeceğiz. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.